Sevgili hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar sevgili yönetmenim.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Basınç konusuna devam ediyoruz.
Evet, aynen basınç ünitemize devam edeceğiz. Ama şimdi katı basıncını işlemiştik, şimdi sıvı basıncını işleyeceğiz.
Şimdi şöyle bir şey oluyor. Basınca devam ediyoruz deyince insan durup şey diye düşünüyor. Neye basınca devam ediyoruz?
Niye?
Yani neye basınca devam ediyoruz? Değil mi?
Evet, aynen.
Bir şey basınca,
Aynen düğme arıyoruz. Acaba neye basayım da devam edeyim yönetmenim?
evet, basınca devam ediyoruz.
Aynen.
Şimdi basmayınca devam ediyoruz gibi. Tam tersi.
Tamam, o zaman zil çalınca devam edeyim. Olur mu?
Bravo hocam, buyurun.
Tamam. Zilimizi de çaldığımıza göre başlıyorum.
Buyurun.
Şimdi öncelikle sıvı basıncı, daha önce katı basıncı nelere bağlıdır dedik ve bu küçük dipnotları hatırladık. Neyle doğru orantılı, neyle ters orantılı. Şimdi de aynı şeyleri sıvı basıncı için değerlendirelim sevgili öğrenciler. Sıvı basıncı, isterseniz görsel üzerinde de anlatabilirim. Sıvı basıncı nelere bağlı? Bir, sıvının derinliğine. İki, sıvının yoğunluğuna. Bu iki tane değişkenimizi unutmayalım. Çok rahat çözüm yapmamızı sağlar bunlar. Şimdi burada da orantısı acaba doğru orantılı mı, ters orantılı mı? Burada da şunu unutmayalım. Sıvının derinliğine ve sıvının yoğunluğuna bağlı olup bu ikisiyle de doğru orantılıdır sıvı basıncı. Yani sıvının derinliği arttıkça sıvı basıncı artar. Sıvının yoğunluğu arttıkça da yine sıvı basıncı artar. Görsellerle de bu bilgimizi bir pekiştirelim istiyorum. Burada özdeş kaplar. Soruda bu belirtilir. Kaplarımız özdeş ve aynı sıvılarla doldurulmuş. Ne farklı sevgili öğrenciler? Bakın derinlikleri farklı. Burada benim hani sabit tutulan değişkenle bağımsız değişkene dikkat etmem gerek. Burada 3 düzenekte birbirinden farklı olan sıvının derinliği. O zaman sıvının derinliği arttıkça sıvı basıncının arttığını da hatırlarsak 3. kapta sıvının tabana uyguladığı sıvı basıncı en fazla, en azsa 1. kapta sıvı basıncı. Yani kabın tabanına etki eden sıvı basıncı en az 1. kapta olur. Gelelim şimdi diğerine, sıvının yoğunluğuna. Bununla da neydi? Doğru orantılıydı yine. Burada da gene özdeş kaplar. Bunlar sorularımızda belirtilir. Ne farklı sizce? Bakın hepsinde H kadar bir derinlik var. Yoğunlukları 2D, D, 3D. Evet, bağımsız değişkenimiz yani düzeneklerde birbirinden farklı olan şey yoğunluk. Yoğunlukla da doğru orantılıydı. Yoğunluğu fazla olan kapta sıvının tabana uyguladığı basınç daha fazladır. Bu durumda M kabında tabana uygulanan sıvı basıncı en fazla, sonra K, en az da L'de olur sevgili öğrenciler.
Şimdi burada böyle sıvı basıncı ile ilgili pratik bilgileri hatırlattık. Hemen 2023 LGS sorusuyla devam edelim mi yönetmenim?
Hocam biz soruyu verdik zaten. Buyurun.
Tamam. Sıvı basıncı ile ilgili bir deneyde kullanılan özdeş bardaklardan ikisinin düşey olan yan yüzeylerinin ortasına. Bakın şurada basınç ölçerler yerleşecek. Ortasına, birinin de tabanına şekildeki gibi basınç ölçer takılıyor. Bir ve ikinci bardak birbirine temas edecek şekilde yere konulduktan sonra üçüncü bardak bunların üst yüzeylerine temas edecek şekilde konuluyor. Sevgili öğrenciler, burada metin birazcık size uzun gelebilir. Bu da sizi korkutmasın. Aslında aşağıdaki düzeneğin nasıl kurulduğunu daha iyi anlamanız için bir açıklama var burada. Devam ediyorum. Birim zamanda eşit miktarda su akıtan bir musluk üçüncü bardağın suyla sürekli dolu olmasını sağlıyor. Bakın burası üçüncü bardağı, buradan musluktan suyun geldiğini düşüneceğiz. Bu bardak tamamen doluyken buradaki basınç ölçer 1 Pascal değerini gösteriyor. Üçüncü bardaktan taşan su ise altındaki bir ve ikinci bardağa doluyor. Ve şunu da unutmayalım, bakın ne diyor? Üçüncü bardağın suyla sürekli dolu olmasını sağlıyor ve taşanlar da aşağıya gidecek. Şuradaki değerim de benim bakın 1 Pascal'mış. Şuraya da yazdım. Buna göre tüm bardaklar tamamen dolduğunda bir ve ikinci bardaktaki basınç ölçerlerin gösterdiği değerler aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Benim ipucum burada üçüncü kapta basınç ölçerden elde ettiğim değerdir. Yani 1 Pascal değerine göre yorumlayacağım. Çünkü burada bu bardaklar özdeşti ve yerleştirilirken de diyor ki ikisinin düşey olan yan yüzeylerinin ortasına. Ben burada bakın şöyle yapacağım. H'leri kullanarak. Şimdi D yoğunlukla ilgili burada herhangi bir yorum yapmama gerek yok. Neden derseniz çünkü hepsi su ile doluyor. Yani burada 3 kaba da doldurulan sıvının cinsi aynı. Ben burada farklı olan üzerinden yorum yaparsam bu soruyu rahatlıkla çözerim. Şimdi burada bakıyorum buraya kadar bu basınç ölçer tam ortasına yerleştiyse H kadar diyelim. Buraya da H kadar. Yani toplamda bu yüzey 2H kadar bir yüksekliğe sahip diyebilirim. Aynı şekilde burası da H kadar, H kadar. Burası da yine H ve H. Toplamda bakın o zaman basınç ölçerler nereye yerleştirilmiş buna bakalım. Burada tam ortasına yerleştirilmiş ve suyla dolmuş. Bu arada bunlar tamamen dolacak sevgili öğrenciler. Tek dikkat etmemiz gereken basınç ölçerler nerede? Hepsinin tabanında değil. Yani işte bu üçüncü kapta da basınç ölçer 1 Pascal değerini ölçtüyse 1'de ve 2'de de aynısını ölçmeyecek. Bakalım ne kadar derinlik vermiş. Şimdi bu üçüncü kap için baktığımda H derinliğe sahipken su, çünkü basınç ölçer buraya yerleştirilmiş. 2H kadar olan derinliği almayacağım. H kadar derinliğe sahip olduğunda yani tam ortasından bir ölçüm yapıldığında 1 Pascal kadarsa aynı şekilde bakın burada birinci kapta da aynı yüzeyde tam ortaya yerleştirilmiş. Onun için de ben yine 1 Pascal derim.
O zaman bakalım birinci bardakta basınç ölçerin gösterdiği değerin 1 Pascal olması gerekiyor. Sanki başka olmadığı için rahat bulacağız. Sonrasında da ikinci kaba baktığımda 2H kadar bir derinlik var. Yani H kadar derinlikte 1 Pascalsa 2H kadar olan derinlikte 2 Pascal'dır. Bir de şunu da düşünün. Eğer basınç ölçerleri, bir ipucu daha vereyim. Basınç ölçerlerin nerede olduğuna bakarsanız 1 ve bu daha derinde değil mi? O zaman ikinci kaptaki basınç değerinin daha fazla olması gerekiyor. Orada baktığımda bakın 2 A seçeneği olabilir diyebilirsiniz burada. B de olabilir. C'ye baktığımda C'yi burada hemen ne yaparım? Elerim. Ama ben tekrar verilere göre hareket ettiğimde zaten burada 1 Pascal, bunun da 2 Pascal olduğunu az önce belirttik. Doğru cevabımız B'dir sevgili öğrenciler.
Hocam çok teşekkür ederiz. Yeni bir sorumuz var galiba.
Kesinlikle sorular durmuyor ve gene 2023 LGS sorusu. Başlıyorum. Belirli bir noktadaki sıvı basıncının ölçülmesi için aynı süre boyunca yapılan çeşitli işlemlerin sonucunda oluşan basıncın zamana göre değişimini gösteren bir grafik şekildeki gibidir. İşte bu açıklama ve bu grafik bizim cevap anahtarımız. Buna göre bu grafik durumlarından hangilerine ait olabilir? Bir grafiği yorumlayalım beraber. Şimdi grafiği gösterirsek sevgili öğrencilerimize, burada bakın grafiğin kollarında basıncın zamanla değişimi verilmiş. Acaba nasıl değişmiş? Basıncın birimi Pascal, zamanda dakika olarak verilmiş. Şimdi başta basıncımız 3 Pascal iken zamanla 2 Pascal'a düşmüş ama sonra tekrar 3 Pascal şeklinde yükselmiş. Yani tekrar aynı şekilde önce azalış sonra da artış şeklinde yorum yapabilirim ve zaman aralığı da burada. İşte buna göre düşüneceğiz. Acaba bize verilen durumların hangilerinde öncelikle basınç azalmış sonra da artmış? 1. Havuzun tabanından önce havuzun yüzeyine doğru, sonra ilk konumuna doğru yüzen bir kişinin üzerinde oluşan basınç. Şimdi tabanındaysa en alt noktada düşünürsek derinlik en fazla. Bir noktadan başlattık şimdi biz. Bu başlangıç noktamız. Yüzeye doğru gittikçe ne yapacak? Derinlik azalacak. Derinlik azalırsa da basınç azalır. İlk bu başlangıç noktamıza göre basıncın azaldığını değerlendirebiliriz. Sonra ne yapmış ama ilk konumuna doğru yüzmüş. Yani ilk konumuna doğru yüzerse derinlik tekrar artmayacak mı? Yani tabana doğru yüzüyor. O zaman derinlik arttıkça basınç artarsa benim böyle bir grafik çizmem gerekir. Bakın bu grafikle bu grafik de çok benziyor. O zaman 1 olabilir. 2. Başlangıçta suyla dolu bir şişenin tabanına. Şöyle bir şişeyi düşünelim. Tabanına delik açılarak taban bölgesinde bir delik açtık. Su boşaltıldıktan sonra. Şimdi bir kere taban bölgesinde basınç en fazlaydı. Peki ben deliği açarsam ne olacak? Zamanla derinlik azalacağı için basınç azalacak. Tamam, evet. Bu durum için de bunu dedik. Sonra Tamamen boşaldıktan sonra bu deliği kapatıyoruz ve farklı bir sıvıyla, yoğunluğu sudan küçük olan bir sıvıyla dolduruluyor ve bu durumda şişenin tabanında oluşan basınç diyor. Peki yoğunlukla nasıl orantılıydı? Yoğunlukla da doğru orantılıydı. Ben burada ilk duruma göre yoğunluğu sudan daha az olan bir sıvı eklersem yoğunluk azaldığı için sıvı basıncı ne yapar? Hani bir artış gösterir zamanla sıvı miktarı arttıkça ama tekrar 3 Pascal olamaz. Böyle bir durumda bu seçeneği eliyoruz. Bir de şöyle bir eleme yöntemi kullanalım burada. 2 yok dedik. 1 için tamam dedik. Böyle bir durumda bakın iki seçeneğimiz kaldı. 3. Başlangıçta suyla dolu bir havuzun tabanında. Evet, şöyle havuzun tabanında diyor. Bulunan musluk açıldığında ilk başta evet tabanında yine belli bir değerde. Musluk açıldığında su yüksekliği azaldıkça havuzun tabanında oluşan basınç. Burada ise sürekli bir azalma olur. Tekrar bir artış olmaz. Çünkü ne yapıyor? Musluk açılıyor ve su yüksekliği azaldıkça bir gözlem yapılması isteniyor. O zaman burada tekrar bir yükseliş olmadığı için 3'ü eledik. Biz zaten...
Hocam cevabı ben verebilir miyim?
Evet, hadi bakalım nasıl bulacaksınız? <laughs>
Robotu bir görelim.
Evet, buyurun.
Yanıt veriyorum.
Bekliyorum.
A şıkkı yalnız bir.
Evet, sizi tebrik ediyorum. Çok zorlanmadan buldunuz. Darısı öğrencilerimizin başına.
Sevgili hocam çok teşekkür ederiz. Bugün de dersimizin sonuna geldik.
Evet, sıvı basıncıyla bitirdik.
Her güzel şeyin bir son olduğu gibi dersimizin de sonuna geldik.
Hı.
Veda edelim arkadaşlarımıza. Jimmy'den veda edeceğiz.
Tamam. Canım öğrencilerim, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.